Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Halk arasında bilinen adıyla kızlık zarı, bizim tıbbi olarak kullandığımız himen. Himen nedir? Vajinanın girişinde böyle 360 derece sirküler olan bir doku parçası, bir et parçası. Ve penis ilk cinsel ilişkide girdiği zaman, hele hele hazırlıksız girdiği zaman, tam böyle ıslanma olmadığı zaman girdiği zaman bu doku parçasına, et parçasına zarar verdiği için aynı elinizin kesildiğini düşünün. Tahriş olduğunu düşünün. Oradan ufak böyle sızma şeklinde kanama olur. İşte ilk gece kanaması budur. İlk gece kanaması budur. Hocam siz işte ufak böyle sızma şeklinde çok hafif bir kanama olur diyorsunuz ama ben duydum ki böyle foşur foşur kanıyormuş. Çok şiddetli kanıyormuş. Bakın o kanama kızlık zarı kanaması değil. O kanama vajinanın içerisindeki tam böyle hazırlıksız, tam ıslanmadan girdiği için penis o içeriği, vajinanın içerisini, vajina duvarını yırttığı için orada büyük böyle defektler oluşuyor. Onun kanaması işte. Kızlık zarının kanaması değil. Hocam her ilk ilişkide, yani ilk cinsel deneyimde kanama olmak zorunda mı? Şimdi her kadının kızlık zarı yani himeni farklıdır. Bazısı vardır doku parçası dedim ya, böyle 360 derece sirküler bir şekilde saran. Bazı kadınlarda vardır mesela çok kalındır, şu kadardır. Bazı kadında da vardır çok incedir. Şimdi çok ince olan bir kadına penis ilk birleşmede girdiği zaman kanamak zorunda değil, kanamaz. Belki sonraki ilişkide hafif kanar. Yani illaki kanamak zorunda da değil. Ama çoğunlukla kanar mı? Kanar. Niye? Çünkü zedeleniyor. Oradaki doku parçası zedeleniyor, hasar görüyor. Ama öyle bir foşur foşur kanama da olmaz. Peki o zaman hocam bu yine halk arasında bilinen adıyla söylüyorum. Kızlık zarı dikimi nasıl oluyor? Kızlık zarı dikiminin bir geçici olanı var, bir kalıcı olanı var. O da kişiden kişiye değişiyor. Kızlık zarının yani himenin ne kadar zarar gördüğüne, kızlık zarından, himenden ne kadar parça kaldığına, ne kadar karinkül kaldığına, buna bakıp öyle karar veriyoruz. Onların teknikleri farklı, zamanlaması farklı, şartları farklı. Onları çok videoda anlatmak istemiyorum ama iki türlüsü olduğunu bilin. Yapılıyor mu? Yapılıyor. O yüzden toparlıyorum. Sadece bu videodan aklınızda kalması gereken tarafı şu. İlk cinsel ilişkide illaki %100 her kadında kanama olmak zorunda değil. Kanama da olursa ilk cinsel ilişkide kızlık zarı yani himenin zedelenmesinde foşur foşur kanamaz. Böyle zedelenme şeklinde, hafif lekelenme şeklinde kanamanız olur.
Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.